Atina'daki hostelimizden herkese günaydın diyelim. Portakal ağaçlarının üzerinden sesleniyorum. Mis gibi portakal çiçeği kokusu kokuyor buralar. Ee, Atina'da son iki günümüz ve günü değerlendiriyoruz dostlar. Şimdi ee, gidip gezmeye başlıyoruz. İlk durağımız Akropolis. Akropolis'e gideceğiz. Evet, Akropolis'in e, girişindeyiz dostlar. Ee, burada tur rehberi de diyor girmek istiyorsanız benle girerseniz e, sıra beklemezsiniz falan. Ee, girişte sıra bekliyoruz. Ücretler yaklaşık yirmi euro muydu hatırladım. yirmi euro, yirmi beş yaş üstü, ee, yirmi beş yaş altı ve yirmi beş yaş on euro.
Bana
Ee, deneyeceğiz. yirmi altıyım ama burada yirmi beş denemeye çalışacağım. Önümde de e, Uzak Doğu bölgesinden, ismini söylemeyeyim şimdi, şey, şey anlaşılır.
Japon Japon.
Aynen, balığı olandan. <laughs> Ee, bir sohbet ediyorlar, bir sohbet ediyorlar. Yani niye böyle etiketi kafasına takmış onu anlamadım ama ee, gerçekten anlamsız. Karısı da çantasında etiketi tutuyor. Bu marka özel bir marka herhalde. Ee, etiketi çıkarmadan takılıyor. Ben bu kültüre alışkın değilim. Bir dönemde şapkalar vardı öyle, hatırlıyor musun? Etiketiyle şapka takıyorlardı. <laughs> Neyse, sıramızı bekleyelim ve içeri girelim. Yemediler. Bu yanımdaki mahlukat.
Mahlukat değil.
<laughs>
on euroya girdim. Bu abim de yirmi altılık abim.
Ben yirmi euroya girdim.
Baran Kurt.
Bu on euro.
on euro.
yirmi beşsin sen de.
Ee, tamam.
Yani bana dedi ki doğum günüm de bu arada yani bir ay önce, bir ay bile yok.
Bitirmedik ki oğlum da. Ay yirmi iki Mart.
<laughs> Bir ay, on günde kaybettim yani.
Kaç günde kaybettin lan? dokuz on günde kaybettin.
Hani on günde on euro <laughs> kaybettim. Gün başına bir euro olur mu ya?
Allah.
Evet, size manzarayı göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim. Biz buraya nasıl çıkacağız?
Yürüyerek.
Hayır, tepeye yürüyerek mi çıkacağız?
Evet.
Ben çıkmıyorum. Ben on euroluk paket aldım çünkü.
<laughs> İyi. Çıkmasan. Evet.
Bana bu arada kombine, com-, combined vermiş olabilir. Single vermedi bana.
Ha.
Tabii ben hepsine gidebilirim on euroya.
That's nice. <laughs> Şöyle yukarıdan Atina manzarasını çekmez miyim? Tabii ki çekerim yani. Arkadaşlar gelirken mutlaka rahat bir ayakkabı giyin. Çünkü tırmanması oldukça yorucu. Ve e, taşlar bazıları kayıyor. O yüzden sağlam bir ayakkabıyla gelmenizde fayda var. Bir de güzel bir e, yağmurluk veya mont tercih edin. İçinizde <laughs> mutlaka tişört olsun. Çünkü e, ben şu an hava soğuk olsa da piştim. E, yağmurluğum beni inanılmaz terletti. O yüzden güzel bir yağmurluk tercihi yapın derim. Evet, çili yavrusu gibi. Bayağı kalabalık. Yani sabah erken geldik dedik. Erken saat bile böyle. Sevgiler. Parthenon'un önünden herkese selamlar. Ee, biraz bir e, yürüyüş mesafesinden sonra e, sonunda buraya eriştik ama çok kalabalık var. E, çili yavrusu diyebilirim. Yürümekte biraz zorlandık ama oldukça keyifli. Şuranın heybeti altında e, burayı izlemek inanılmaz güzel. Kesinlikle gelin. Tavsiye ediyoruz. Şurada gördüğümüz Akropolis Müzesi. Dün gittiğimiz Akropolis Müzesi. Ee, şimdi de muhteşem bir e, Atina manzarası karşınızda efendim. Umuyorum yağmur yağmazsa bugün şu tarafta e, marina var. Marinaya doğru da gideceğiz. Akropolis turumuzun sonuna geldik. Hemen hostelimizin orada bir e, McDonald's var. McDonald's'a geldik. Birer kahve aldık. E, şu kahveler bir seksen Black Coffee.
Ay bir otuz.
bir otuz, özür dilerim, bir otuz. Ee, ben şu apple pie'ları çok seviyorum. Yurt dışında geldiğimde genelde denerim. Göstereyim. Şu ee, Türkiye'de var galiba bunlar artık. Ama ee, ben bunları denemeye başladığımda Türkiye'de yoktu. Hep yurt dışına çıktığımda böyle deneme ee, şeyim oluyordu. Şimdi de onu yapmak istedim tekrar böyle görmüşken. Hem ucuz hem de pratik. McDonald's'ta oturuyoruz efendim dışarıda. Ee, hamburger fiyatlarından biraz bahset Efkan bize.
Cheeseburger kaçtı?
iki elli beş.
Şimdi yani genel olarak çok ucuz. Mesela Big Mac dört elli beşti. Yani şu anki Türkiye fiyatıyla. Yani aynı Türkiye fiyatıyla aynı. doksan beş yüz arası.
Yani genelde yurt dışına çıktığında hani böyle çarpı üç falan oluyor bazen McDonald's fiyatları.
Mesela onu biz Ukrayna Lviv'de yaşamıştık, hatırlıyor musun?
Aynen, Lviv'de falan bayağı pahalıydı. Ee, Rusya'da özellikle çok pahalıydı McDonald's falan. Ee, hatırlamıyorum. En son Kaan'la galiba Sofya'da yedim. Ee, Sofya'daki de çok ucuz değildi. Oradaki de pahalıydı. Ee, burası, burası fiyat olarak bence iyi. Muhtemelen zaten Türkiye lezzetlerinden daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Belki deneme için gitmeden burada gelip bir cheeseburger yiyip onun yorumunu da yaparım. Ee, bu o kadar çok yiyecek şey var ki hani hakkımı buradan yana kullanmak istemiyorum. Bu arada biraz kilo aldığımı <laughs> hissediyorum. Şişmişim fotoğraflarda, inanılmaz kilolu çıkıyorum. Ee, ama halledeceğiz. Yemeğe devam. Dönünce e, galiba bir e, diyet sürecine başlamam gerekiyor. Sevgiler, saygılar. Evet, Sintagma Meydanı'na geldik. Ee, şu tarafta insanları görüyorsunuz, geliyorlar şu anda. Ee, ünlü mağazaları falan bulabilirsiniz. Popüler bizim e, Zara'lar, H and M'ler vesaire var bu tarafta. Starbucks hemen gördüm, karşımda var. Buranın e, büyük e, meydanlarından bir tanesi. Karşınızda gördüğünüz Yunanistan Parlamento binası eski saray olarak da geçiyor. Aynı zamanda e, Yunanistan Parlamentosu'nun e, meşhur kütüphanesi burada yer alıyor. Her saat başında burada subay değişimleri e, oluyor. Şu görmüş olduğunuz askerler eski Yunan e, ordusunun kostümü diye düşünüyorum. Bu Bulgaristan'da da böyleydi askerler. Şöyle pomponları var ayakkabılarının <laughs> uçlarında. Tatlı. Her saat başı bir değişim oluyormuş. Şu an ona denk gelemedik maalesef. Bir on dakika on beş dakika önce gelseydik muhtemelen çekebilecektim. Ama e, belki denk geliriz daha sonrasında. Evet, biz parlamento binasındayız dostlar. Bunun etrafını geziyor olacağız şu an. Parlamento binasının hemen yanında e, Milli Garden var. National Garden. Ee, gerçekten hani şehrin içinde böyle hava almalık, böyle bir keyif yapmalık. Atıyorum bir şarabınızı alıp böyle marketten bir şarap, bir peynir, böyle bir, bir şeyler e, keyif yapmak isterseniz arkadaşınıza, tek başınıza bence gelip burayı değerlendirebilirsiniz. Sadece oturmayacağım, gezeceğim diyorsanız bence yine kesinlikle gelin. Gezip görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel ve keyifli bir yer.
Buranın güvercinlerinde bazı problemler var yani. Adamın üstüne üstüne saldırıyor <laughs> güvercinler. Ee, ona dikkat edin derim. Efkan'ın birkaç defa kafasına pıtırdatmaya çalıştılar. Ee, bu gibi durumları yaşamak istemiyorsanız dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Her yerde portakal ağaçları var. Ee, her köşede varlar. Mis gibi kokuyorlar. Kimse de toplamıyor. Hepsi çürümüş. Ağaçta çürüyüp yere düşmüş. Şahane. Let's go. Milli Bahçe'nin hemen e, yan tarafında böyle bir yürüyüş parkuru var. Bence buraya kesinlikle gelin. Kalabalığın içinde inanılmaz sakin ve sessiz bir yer. Ee, burada da keyif yapabilirsiniz. Banklar var. Şu an e, Google Maps bize <laughs> uyarı, Maps yani düşünün. Google Maps bize uyarı veriyor. Şiddetli yağmur geliyor diye. Ee, biz bir yere sığınmaya gidiyoruz şu an. Ve muhtemelen gideceğimiz yer bir yirmi dakika yürüme mesafesinde. Umarım ıslanmadan gideceğimiz yere varırız. En kötü Efkan montunu çıkarır, bana siper olur değil mi Efkan'cığım?
Tabii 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 tabii.
<laughs> Sen ıslansan da benim kameramı <laughs> sağ olsun çok yardımcı oluyor.
Zaten ben senin kişisel asistanın olduğum için.
Aynen. Ee, kameramı taşıyor Efkan, çantayı taşıyor Efkan modundayız. <laughs> Yetişemiyorum arkadaşlar.
Ama bu akşam bir şarap içmemiz yok mu be?
Evet ya, geldiğimizden beri Yunan şarabı denemedik.
Ouzo denedik, biralarını denedik.
Bira denedik, uzo denedik.
Aynen.
Birasını Efkan çok beğenmedi. Bana da ortalama geldi.
Yani
Yani illa için demem.
gazsız Efes gibi.
Aynen, Alfa diye meşhur bir şeyleri varmış yöresel. Yani yöresel değil de ne denir ona? Ee, lokal.
Ya bu arada soft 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 beer diye geçiyor.
Lokal biraları. Aynen.
Hani
Lokal biraları varmış. Ee, Alfa markasının isminde geldiğinizde denemek isterseniz. Onun dışında bu şarap içmedik henüz. Şarabı da içtikten sonra yorum yapıyor oluruz. Yağmurdan kaynaklı şöyle rastgele bir mekana oturduk. Sezar salata ve pizza söyledik. Sezar'ı fena değil. İdare eder. Yani Türkiye'deki çoğu yediğim Sezar'dan daha iyi diyebilirim. Çünkü şeyi taze. Yani ürünler taze.
sebzeler çok taze.
Aynen. Fena değil. Tavsiye, tavsiye ediyor musun?
Bizde göbek marulu direkt adam atıyor ortasına, tamam mı?
Evet.
Adam kesmiş bak koymuş. İçinde güzel güzel küçük.
Aynen. Pizza gelsin, pizza yorumu da alacağız. Sezar bitti. Hemen ardından pizzamız geldi. Bayağı güzel görünüyor bu arada. Bol kaşarlı. Şimdi lüp lüp spor. Al bakayım Efkan bir tane. Kaşarını bize uzat şöyle. Hmm. Güzel duruyor ya.
Aa, canım çekti. Tamam, ben hemen yiyeceğim onu. <laughs> E, Grek kahvesi olmadan olmazdı tabii. Pizza orta derece beğendim bu arada.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Buna ne gerek vardı? Ne Greek vardı?
Ne Grek vardı?
Aynen, ne Greek vardı?
Ee, ka- şeyi pizzayı orta seviye beğendim diyebiliriz. Biraz da Grek kafeyi deneyelim. Biraz da onu tadalım. Bakalım nasılmış. Garson dedi ki Türk kahvesiyle birebir aynı. Aynı yorum yapacak mıyım?
Şeyi söylesene.
Bakalım bir söyleyelim.
Bizi gördüğü an Türk.
Aynen, bizi gördü ve Türk müsünüz dedi direkt.
Bir de elimizi omzuna atıyor ya.
<laughs> Bir de elimi omzumda attı. Hakikaten garip bir tip. Geldik hostelimize, duşumuzu aldık, birazcık yattık, dinlendik. Şimdi üzerimizi değiştirdik. üç kombinle geziyorum arkadaşlar. Yani <laughs> sabahtan beri üçüncü kombin. Değişikliğimizi yaptık. Ee, sweatshirtleri değiştirdik. Şimdi gidip güzel bir akşam yemeğiyle günümüzü taçlandıracağız. Ee, belki bir tavernaya, belki bir bara, belki bir rooftop'a, bilmiyorum şu an nereye gideceğimizi. Ee, gidince göreceğiz. Biraz yolda karar verelim diyoruz bugün. Mekan bulmaya dışarı çıktık ama şu manzarayı da göstermeden geçmeyeyim. Şahane bir Akropolis manzarası var. Bu arada e, Yunanistan'da Akropolis'ten daha büyük bir bina inşa edilmesi yasakmış. E, bu yüzden Akropolis'ten baktığınızda tüm Atina'yı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Günlerden pazartesi ve mekanlar oldukça boş görünüyor. Tavernalar, bunlar, buralar hafta sonu fulldü bu arada. Ba- bayağı e, müzikler vesaire vardı ama şu an boş. Gerçi içeride yine fena insan yok ama beklentim biraz daha kalabalık bir atmosfer olması yönündeydi. Çünkü çok fazla turist var. Ee, çıkmaz yola gelmişiz. Çok fazla turist var ve hani bu insanlar nerede yemek yiyor? Bu da soru işaretim. Evet, tavernalar sokağına geldik. Oldukça tatlı. Telefonum çalıyor. Kim arıyor ya? Annem canım, saati gelmişti. Tatlı bir mekandayız. Bayağı sıra bekledik. İsmi şuraya yazıyorum dostlar. Barbunya e, söylemişiz. Haberim yoktu bu arada barbunya olduğundan.
Gigantes var mı ya ya?
<laughs> Aynen. E, dolmaları böyle bunların. Soslu geliyor birazcık. Şimdi deneyeceğiz. Bir sürü bir şeyler söyledik. Geldikçe göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şeyi, e, lahananın içi tamamen böyle köfte gibi. Tam bir yayla çorbası tadı var. Ama lezzetli.
Meatball söylemiştik patatesle beraber. Gerçekten böyle çok güzel yumuşak bir meatball. Ee, kokusu da böyle şey, rahmetli büyük anneannem yapardı. Onunkine benziyor böyle tadı. Ben beğendim. Bayağı güzel. Bunların cacıklarından söyledik. Kabak var içinde, salatalık var ve inanılmaz e, sarımsak var. Ama geçen gün yediğimiz e, cacığa göre çok daha lezzetli buranın cacığı. Sen ne diyorsun yediklerine?
Cacık onda sekiz, patates onda on, köfte Türkiye'de de var onda beş. Biraz İsveç köfteye benzemiyor mu bu? Onda gravy sos var.
Benziyor ama çok yumuşak bu. Ben hoşuma gitti. Ben, ben de böyle eskiyi yad ettim birazcık, hoşuma gitti.
Patates neredeyse çok güzel.
Evet, çok iyi.
Neredeyse çok güzel. Ev patatesi yani, dondurulmuş değil.
Çok güzel. Ve baharatı da baymayan bir baharat. O şey baharatlardan değil, paket baharatlardan değil. Mücver birazcık şey olmuş arkadaşlar. Mücver söylemiştik. Ee, fakat çok da beğenmedim. Biraz yanmış bu arada mücveri. Ee, geçen gün yediğimiz tavernadaki mücver daha güzeldi. O taverna da hemen biraz ileride bu arada. Buranın ismi Scholar Hero diye bir yer. Sen beğendin mi mücveri? <laughs> Ağzı yanıyor. <laughs> Üfle üfle. Üfle üfle yanıyorum.
İyi ya. Ben çok yani şey değil yani.
<laughs>
Gider ya, akar. Uyaroğlu.
Uyaroğlu. Şey. Ee, aa, adamın ismi gitti.
Ayhan abi.
Ay, Ayhan Sicimoğlu.
<laughs> Ayhan abi.
Ayhan Sicimoğlu.
Ayhan abi.
Uyaroğlu. Ee, yani akar ama daha güzeli vardır bunun. Eminim mücverin.
Ama yemek kalmamış.
Ee, bu arada geldiğimizde de yani şu an saat hani on buçuk öyle düşünün. Yemek kalmamış. Adam çoğu musakka falan yiyemedim. Musakka istemiştim. Ama maalesef o yokmuş. Mücver de yine gidiyor. Yani buraya gelirseniz ilk tercihiniz mücver olmasın. Musakkayı deneyin.
Color Hero ama gider.
Etraftaki masalar musakkayı yedi. Ee, bize sıra bize gelmedi maalesef. Biz, bize geldiğinde sıra bitmişti. Ama gördüm güzel. Burada böyle lazanya gibi yapıyorlar musakkayı. Ee, so, şeyli börek gibi duruyor. Lazanya gibi duruyor. Ben eğer belki yarın denk gelirsem deneyeceğim.
Kalamar gayet güzel bu arada. Bakalım kalamara. Ee, kaşık kalamar gibi. Hani kaşık patates olur ya, bu da kaşık kalamar gibi. Çok beğendim. Lezzetli, yumuşak bir kalamar. Kolları da lezzetli. Normalde burada kollarını çok böyle şey diken gibi kalıyordu. Geçen gün yediklerimiz. Bu çıtır çıtır. Beyaz şarap söylemiştik burada. Yarım litre. Yarım litresi dört buçuk euroydu zannediyorum. Doğru, doğru değil mi? Doğru. Ee, dört buçuk euroluk bir beyaz şarap söylemiştik. O da oldukça lezzetli. Birazdan kırmızı şarabı da denemek istiyoruz bu arada. Ee, kırmızı mı beyaz mı birazdan söyleyeceğim. Hediye revani geldi.
Portakallı.
Portakallı. Güzel. Memnun muyuz?
Çok kötü. Çok yemişiz.
Vallahi ben de. Bu kadar şey yedik bu arada. Ne kadar tuttu? elli iki lira. elli iki euro tuttu.
Aynen elli iki lira.
elli iki euro tuttu. Kişi başı yirmi altı lira yirmi altı euro yapıyor.
yirmi altı euro.
Ben bunu nasıl yaşıyorum ya?
Kişi başı beş yüz lira para verdik yani T L olarak.
Hayır, bir şey diyeceğim. <laughs> Ben bu, niye lira diyebiliyorum buna?
İşte sen gönlü zengin, vicdanı ne cebi bol, eli bol.
Gö- Ben, biz buraya üç günde adapte olduk.
Biz T L kullanmıyoruz.
Aynen. Şimdi biz Türkiye'ye döndüğümüzde muhtemelen <laughs> açız.
Açız.
Ee, şey tuvaletin suyuyla donunu yıka. <laughs>
Ama yemeyeceğim dedim, baksana tabağa bak.
Reva, revani güzelmiş arkadaşlar. Gelirseniz e, şey olarak, ikram olarak sonradan geliyor.
İkram olarak.
Deneyin mutlaka. Evet, dışarıdan şöyle bir çekelim. İşte burası Scholar Chio diye yazmışlar. Gerani Koklis. Koklis. <laughs> Traditional e, restaurant diye geçiyor kendileri. Geliniz burada yiyiniz. Şu an şuraya bayılabilirim yalnız. O kadar şiştim ki. Çok kötüyüm. Bu arada restorandayken e, size demiştim ki kırmızı şarabı da tadacağım ama maalesef kırmızı şarabı tadacak zamanım olmadı. Ne midem ne de zamanım buna el vermedi. E, bu dipnotu da buraya eklemek isterim. E, teşekkürler Türkiye'm. Kırmızı şarabı sizler denerseniz lütfen yorumlara bırakınız. Belki bir sonraki gelişimizde biz de kırmızı şarabı deneyimleyebiliriz.
Arkadaşlar, bazı problemler var şu an. Evet, düşüyordum. Ee, biz yemek yedikten sonra inanılmaz bir şişkinlik yaşadığımızdan mütevellit ee, dedik ki marinaya yürüyelim. Marina'da bulunduğumuz yerden yaklaşık beş kilometre uzaklıktaydı.
Bir buçuk saat.
Ee, bir buçuk saattir yürüyoruz. Kimsenin olmadığı, sessiz, ıssız ve soğuk e, sokaklardan, rüzgarlı sokaklardan yürüyerek deniz kenarına, marina işaretlediğimiz noktaya geldiğimize inandık. Fakat gördüğünüz gibi otoban var. Tren istasyonu var. Onun ilerisinde galiba deniz var ama topraktan göremiyoruz şu an. Ee, böyle bir durum söz konusu. O tarafa da geçemiyoruz. Yol yok. Teşekkürler. Uber çağırdık dostlar. Ölüyorum ben. Gidemeyeceğim hiçbir yere. Uber çağırdık. Geliyor. Uber'le gideceğiz. on euromuştu. Haydi bak.